Turşu suyu içildiğinde ağızdaki sinirleri asidik bir şoka uğratarak yemek borusundan iner. Mideye indiğinde doğal asitlerle birleşerek sindirimi hızlandırır. Mide enzimleri daha aktif çalışmaya başlar. Boğazdaki hassas sinir uçları kısa süreli bir yanma hissi oluşturur. Beyin bunu koruyucu refleks olarak kaydeder. Bağırsaklara inen probiyotikler mikrobiyomu onarmak için zararlı bakterilerle savaşa başlar. Tuz ve elektrolitler kana karıştığında hücrelerin sıvı dengesine katkı sağlar. Yorgunluk hissi geçici olarak hafifler. Turşudaki sirke bazı kişilerde insülin hassasiyetini artırarak kan şekerini daha dengeli tutabilir. Turşu suyu fazla içildiğinde damarların üzerinde baskı oluşturur ve vücudun sıvı dengesini bozar. Kan basıncı hızla artar. Kalp turşu suyunu pompalamak için ritmini zorlayarak hızlanır. Böbrekler fazla tuzu atmak için yoğun çalışır. Atılamayan tuz vücutta su tutar, dokular ödemle şişer. Fazla turşu suyu tüketiminde diş minesinin aşınma riski artar. Dozunda şifa olan bu iksir, aşırı tüketildiğinde böbrekleri yoran tuzlu bir tuzağa dönüşür. Kısa vadede kasları rahatlatabilir. Fakat yoğun kullanım sonrası vücut daha fazla suya ve dinlenmeye ihtiyaç duyar. Sıradaki içeceği sen seç. Yorumlara yaz. Daha fazlası için takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.